Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bir dakika rüzgarı yazayım şuna. Arkadaşlar büyük emek verdim. Neden biliyor musunuz? Çünkü normalde bana direkt 2500 jeton verdi arkadaşlar. Sonra benim 20 ranklık bana 2500 jeton verdi. Benim 200 jetonum vardı. Sonra 2700 jeton oldu. Sonra Pokom 17 ranktı. Onu 20 yaptım. Sonra da görevler falan yaptım işte. Arkadaşlar birinci megayı açıyorum. Kaç yazdı? 5. Bir şey gelmiyor. İkinciyi açıyorum. Allah'ım inşallah 5. Arkadaşlar megalardan bir şey gelmedi. Zaten ben hep böyle. Büyüklerden de bir şey gelmesi yani. Gene bir şey gelmedi. Klasik Kıvanç. Dın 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 dın. Arkadaşlar ben bir taktik yapacaktım. Şurayı landı yapacaktım da. Şurayı landı yapacaktım. Yapamadım. <laughs> Arkadaşlar yani klasik Kıvanç işte. Hiçbir şey çıkmıyor. Ben bir şey çıkar sandım ama şurada bir teklif vardı. Alsam mı? Alsam mı ya? Neyse almayayım. 4 mega kutu. Arkadaşlar videomun sonuna geliyoruz. Bu arada ben hiç göstermeyi unutmuşum. Bana gördüğünüz gibi sütunun videosunu çekmiş miydim hatırlamıyorum da. Byron, Kole ve Colette çıktı arkadaşlar. Ve bayağı bir kupa olduk. 12.102 kupayım. Gördüğünüz gibi şu anda. Buradan arkadaşlar duruyor işte. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Bugün kutu açılımı yaptık. Yani dünyanın en kötü kutu açılımı olabilir şu an. Yani ben çok emek verdim şu an. Ama kafayı yemek üzereyim yani. Videodan sonra dışarıda böyle ben falan diye bağırdım. <laughs> Neyse arkadaşlar videonun sonuna görüyoruz. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın, her şeyi yapın. Tamam, bay bay. Bir dakika. Tamam bay bay. Tamam bay bay. <laughs>